Yine yaşı küçük bir kişi, bir saldırgan silah çekip tetiğe bastı. Bu kez hedef bir tekvando antrenörüydü. Tekirdağ Çorlu'daki o saldırı an be an kameraya da yansıdı.
Yaşının küçük olduğu belliydi. otuz altı yaşındaki tekvando antrenörünü gözünü kırpmadan vurup kaçtı. Çorlu'daki o saldırının hedefi uzun yıllardır tekvando antrenörlüğü yapan Tekirdağ Tekvando Federasyonu il temsilcisi Semih Aybek'ti. Saldırgan ondan birkaç metre uzakta önce bir telefon görüşmesi yaptı. O şüpheli dakikalar sonra adım adım yaklaşıp iş yerinin önünde oturan Semih Aybek'e ateş açtı. Aybek kanlar içinde orada yığılıp kalırken arkadaşı şaşkına döndü, saldırgansa koşarak kaçtı. Sağlık ekipleri beklenirken arkadaşları yaralı tekvando antrenörü için seferber oldu. Bacağından yaralanan Aybek hastaneye kaldırıldı, tedavisi sürüyor. Polis saldırı anına dair tüm kamera kayıtlarını incelemeye aldı. Polis o saldırganı ve olayla bağlantılı iki kişiyi kısa sürede yakaladı. Üç şüpheli adliyeye sevk edildi.